Çıktı bir takım birileri. Şimdi midye meselesi var. Ben şimdi konuyu yaymayacağım size. Diyanet İşleri'nin fetvası da çarptırıldı sosyal medyada. Cımbızlandı. Cımbızlandı. Bu midye meselesi var. Diyanet İşleri direkt haram diye bir fetva vermedi. Fetvalar bölümüne bakın, internetten de ulaşırsınız. Bu mezhepler arası bir meseledir. Şafii mezhebinde hükmü başkadır. Hanefi'de başkadır, Maliki'de başkadır falan filan. Bunu anlatacak değilim size. Arkadaş çıkıyor diyor ki utanmadan, arlanmadan İmam-ı Azam tahrimen mekruh demiş ya midye için. Şimdi bunun bir hukuki tarafı var. Şöyle bir ölçü var. O işte yok midye her zaman ay hali görüyor falan, bunlar yalan, öyle bir şey yok. İslam hukukundaki ölçü şu. Denizin dışında yaşayabilen hayvanlar ve yaşayamayan hayvanlar, bir hukuki durum var. İmam-ı Şafii helaldir demiş. Hanefi mezhebi de tahrimen mekruhtur demiş. İmam-ı Azam'dan daha büyük adam geldi mi ya? İmam-ı Şafii rahmetullahi aleyh diyor ki, İmam-ı Şafii rahmetullahi aleyh diyor ki, eğer ki İmam-ı Azam yeryüzüne gelmeseydi bu ümmet fesada uğrardı diyor ya. Böyle bir ilim sahibi. İmam-ı Şafii anlayın diye söylüyorum. Nasıl bir, nasıl bir alim, nasıl bir adam İmam-ı Azam'ı övüyor anlayın diye söylüyorum. Bir ayete gramer kaidelerini kullanarak, kafadan değil, bence bence diyerek değil, gramer kaidelerini kullanarak altı yüz tane farklı mana verebilen bir alim. Allah şefaatine bizi nail eylesin. Papazlar demişler ki bir adam çıktı, Hristiyanları yoldan çıkarıp Müslüman yapıyor. Küfrediyorlar İmam Şafii'ye. İmam Şafii'ye düşmanlık ediyorlar. Diyorlar ki gidelim bu adamı rezil edelim. otuz kırk tane papaz geliyor İmam Şafii'nin memleketine. Bir de evliyalığını anlatıyorum. Bu ilmiydi, altı yüz farklı mana. Bir de evliyalığını söyleyeceğim. Papazlara derenin kenarında randevu veriyor. Papazlara diyor ki şu derenin kenarında beni bekleyin diyor. Oraya geliyor. Omuzuna böyle atmış seccadeyi. Geliyor mübarek. Dağları yerinden oynata oynata, öyle bir heybet. İmam Şafii benim gibi bir adam değil ha. Adam gibi adam yani. Onun gördüğünde hücrelerin titrer. O öyle bir Allah dostu. Papazlara diyor ki işte bizim sana soru soru bekleyin diyor. Seccadesini derenin üstüne seriyor. Çıkıyor seccadenin üstüne, hadi sorun bakalım diyor. Böyle de bir keramet sahibi. Oradakiler papazlar da İmam-ı Şafii'yi rezil etmeye gelenler de Müslüman oluyor elhamdülillah.
Bu adam diyor ki İmam-ı Azam için, ben diyor Küfe'ye gittiğimde, Bağdat'a gittiğimde, İmam-ı Azam'ın şehri, onun kabri orada olduğu için kendi içtihatlarımla amel etmeye haya ediyorum. İmam-ı Azam'ın fetvalarıyla yaşıyorum oradayken diyor. İmam-ı Şafii bunu söylüyor. Çıkıyor böyle. Bakın ben akademisyenlere takmadım. Profesörlere de dil uzatmıyorum. Kendim de akademik çalışma yapıyorum yani. Ben ehli sünnet olan, edepli adaplı olan tüm profesörlere, doçentlere, doktorlara, kim ne varsa hepsine saygım sonsuz. Ellerinden de öperim, ayaklarından da öperim. Ehli sünneti kim anlatıyorsa gelsin ayağını başımın üstüne koysun. Ama aralarında bazıları var ki tweet attılar, tweet. Utanmadan, sıkılmadan, arlanmadan İmam-ı Azam ağzının tadını bilemiyorsa bizim günahımız ne dedi herif. Ulan senin ilim diye ne okuduysan İmam-ı Azam'ın kalbinden çıktı bunlar. O onun zihninden çıktı. Onun kalbinden yansıdı Resulullah Aleyhisselam'ın vesilesiyle. Sen nasıl bu adama böyle söylersin ya? Utanmıyor musun? Utanmıyor. Utanma yok. Arlanma yok. Neden? İlmi kendinden zannediyor çünkü. Benim zannediyor. Halbuki mutlak alim olan Allah'tır. Şuradan inerken ayağım kayar, kafamı çarparım, şurada adımı unuturum. Biz okuduğumuzu unutuyoruz, ezberliyoruz, unutuyoruz. Ezberliyoruz, namazda şaşırıyoruz. Bizim bu kadar çapımız. Haddimizi bilmek zorundayız. İmam-ı Azam dediğinde dilin damağına yapışmalı böyle. Şapır şapır böyle ona hürmetinden için titreme. Allah onlardan razı olsun. Öyle uğraşmışlar, öyle çalışmışlar ki bizim için. Öyle uğraşmışlar, öyle çalışmışlar ki uyumamışlar beyler, bayanlar. Bu adamlar benim gibi oturup sofra başında kırk beş dakika yemek yememiş. Akşam öyle beş saat uyumamış. Onların hakkı ödenir mi ya? Allah bizleri onların yolundan ayırmasın.